on beş bin bandında bilgisayar arıyorum diyenler, on beş bin bandında hazır sistem arıyorum diyenler, şu sistemi alın kardeşim. Beni izleyen her insan bu sistemi alsın, tüketsin, mahvetsin bu sistemi. Bir tane parça kalmasın. Bitirin, yığılın buraya. Fiyatına göre kanalına hepiniz hoş geldiniz. Vatan üzerinde on beş bin yedi yüz liraya bir sistemim var. Bu sistemin içerisinde ARC A yedi yüz elli ekran kartım mevcut. Intel i üç on dört bin yüz F ile beraber toplanmış. Fiyatı bana çok iyi geldi çünkü o performansı verebilecek ekran kartları bu fiyat aralığından yüksek satılıyor. İçerisindeki işlemci de çok güçlü bir işlemci. Sadece sekiz çekirdek olmasından dolayı ufak tereddütlere düşebiliyorsunuz ama oyun performansı olarak fazla fazla güç verebiliyor. Bu fiyat aralığındaki ekran kartlarını da size göstereyim. Ona göre kararınızı verirsiniz. on beş bin altı yüz elli liraya R X beş yüz seksen ekran kartlı beş bin altı yüz işlemcili sistem var. Şimdi bunu vatandaki sistemle karşılaştırırsan bunu parçalar. Yine on iki bin dört yüz F'li R X beş yüz seksen sistem var. Yani ekran kartı bazında gerçekten ARC A yedi yüz ellinin rakibi yok. Sinerjiye girdim. G T X bin altı yüz elli ekran kartını on yedi bin yedi yüz on beş liraya satıyorlar. Yani bak, ARC A yedi yüz elliyi adam buraya koymuş on beş bin yedi yüz liraya. Buradaki adam on yedi bin liraya kaç senelik ekran kartını satıyor arkadaşlar. Yani bu sistem alınmasında ne olsun? Adam en yeni işlemciyi koymuş, en yeni ekran kartını koymuş, on beş bin yedi yüz liraya satıyor. Allah aşkına şunu bir alın yani. on beş bin bandında bilgisayar arıyorum diyenler, on beş bin bandında hazır sistem arıyorum diyenler, şu sistemi alın kardeşim. Yarın bir gün fiyat değişecek. Ondan sonra G T X bin altı yüz elli alacaksınız. Gerek yok. R T X üç bin elli ekran kartlı on sekiz bin beş yüz. Bak üç bin elli bile A yedi yüz elli fiyatına denk değil. Performansı hiç denk değil. A yedi yüz elli üç bin elliyi geçiyor. Bundan da çıkıyorum. Gaming Gen'e geldim. En düşük fiyatlı sistem R T X üç bin elli, sonrasında dört bin altmış var burada. O da yirmi bin beş yüz lira. Arada beş bin lira fark var. Buradan da çıkacağım. İtopya'ya girdim. Adam ekran kartsız sistemi, i üç sistemi on dört bin yüz kırk üçe toplamış. Yanında üç bin elli ekran kartlı sistem var, on sekiz bin lira. İşlemcisi iki nesil geride. Ya buradaki sistem gerçekten çok iyi ya. Yani daha hangi sitelere girelim? Daha bir sürü site var ama iki siteye girdik, belli oldu yani bu sistemin kat kat iyi olduğunu. Devam ediyorum. R X altı bin altı yüz var. on sekiz bin beş yüz lira. Yine kapışamayacak bir ekran kartı. Bunlar kapışamaz. ARC A yedi yüz elli ile bunlar kapışamaz. ARC A yedi yüz elli buldum bir tane. Modart'ın on üç bin yüz F kullanmış. on dokuz bin altı yüz on üç. Bak aynı sistem on dokuz bin altı yüz on üçe satılıyor İtopya'da. Hatta işlemcisi bile düşük. Adamın işlemcisi daha yüksek, on beş bin yedi yüz liraya satıyor. Kesinlikle bu sistemi kaçırmayın arkadaşlar. on beş bine kolay kolay sistem göstermiyorum zaten. Yani o fiyat aralığında kolay kolay düzgün sistem bulamıyorsun çünkü. Abi o fiyattayken onu alın bak, kaçırmayın. Bak yine R X beş yüz seksen iki bin kırk sekiz S P var bak, on üç bin dört yüz kırk yedi. altı bin beş yüz X T var on beş bin. altı bin beş yüz X T ile yine kapıştıramazsın. ARC yedi yüz elli her türlü geçiyor. R T X üç bin elli sistem var on yedi bin üç yüz seksen altı. İşlemcisine bak. Ryzen beş beş bin beş yüz. on dört bin yüz F ile kapışabilecek bir işlemci mi bu? Değil.
G T X bin altı yüz elli ile beraber kullanmışlar bak. Ryzen beş beş bin beş yüz, G T X bin altı yüz elli, on yedi bin yedi yüz altmış beş. Görüyor musunuz fiyatları? Yani fiyatlar ARC yedi yüz elli sisteme göre fazla. Bunlar pahalı. Bir tane daha bulduk. P C hocasının on iki bin yüz F'li sistemi var. Şimdi burada on dört bin yüz F var, yedi yüz lira fark veriyorsun. Burada P C hocasının yaptığı indirimli sistemi bile buradaki sistem çok rahat bir şekilde geçebiliyor. Fiyat performans olarak öne çıkabiliyor. Yani bak, fiyatı siz düşünün. Adam buraya kampanya yaptırmış. Adamın kampanyasından daha iyi kampanya var burada. Yine G T X bin altı yüz elli sistemler bak on beş bin beş yüz. Yani çöp sistemler on beş bin beş yüz lira bak. Bak bu da on beş bin beş yüz lira. Yani çöp diye bahsettiğim şey içindeki ekran kartı, işlemci. Yani bu hakaret olarak değil. Yani şimdi ben bu ekran kartına on beş bin beş yüz lirayken buradaki ekran kartını övmeyeyim de buna çöp demeyeyim mi? İstese de istemese de çöp konuma gelmiş oluyor. G T X bin altı yüz elli. Kaç senelik ekran kartı? Hala satılıyor. ARC yedi yüz elli on iki bin dört yüz F'li var. İsteyen de bunu alsın. iki bin lira fark ödesin. on iki çekirdek istiyorum diyen bunu alsın. Ama on dört bin yüz F'in oyun performansı on iki bin dört yüz F'i geçiyor, bilginiz olsun. Ben yine onu alırdım yani on beş bin liralık olanı alırdım. Yine R T X üç bin elli sistemler bak on yedi bin beş yüz. Gerek var mı daha bakmaya? Gerek yok. altı bin beş yüz X T on beş bin lira. Hala altı bin beş yüz X T. altı bin altı yüze geldik, on yedi bin sekiz yüz elli. Hiç bakmaya gerek var mı? Geri kalanla bakmaya gerek yok bile zaten. Şimdi tekrar vatana geldim. Tekrar vatanda G T X bin altı yüz elli, G T X bin altı yüz elli bak hepsi on beş bandında. G T X bin altı yüz elli, G T X bin altı yüz elli. Gördünüz mü? Arada ne var? ARC yedi yüz elli var. Bu sistemi sakın kaçırmayın arkadaşlar. Sistemi kesinlikle alın. Gencere'de bakacağım, ondan sonra kapatacağım. En düşük neyden başlıyor? R X altı bin altı yüzden başlıyor. on yedi bin iki yüz lira. Bakmaya bile gerek yok. Bu sistem şu anda fiyatıyla ve performansıyla en iyi sistem. on beş bin bandında bilgisayar bakan her insan, beni izleyen her insan bu sistemi alsın. Tüketsin, mahvetsin bu sistemi. Bir tane parça kalmasın. Bitirin, yığılın buraya. Özel iletişim için de Bionluk üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Açıklamada linki var. Her yerde linki var. Yorumlarda, açıklamalarda. Nereye bulursam yapıştırıyorum zaten. Oradan da size özel olarak yardımcı olabilirim arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.